Sıkıntı yok ya, bizde bunlar. Sıkıntı yok, bizde bunlar ya.
üç headshot bir body.
Bak şimdi izle, bak şimdi oyunu izle. Oynayamıyor oğlum bunlar, yok ya.
Binaya mı oynuyor işte o da. Bizden aynı takıma düşünce çok da bir şey yapamıyor.
O nasıl vuramadım ben onu? Nasıl yemedi lan o?
Bir de şey gözükmüyor, bombanın gittiği yer gözükmüyor hani kırmızı.
Oha, çok iyi bomba attı adam çocuk. Direkt kucağıma attı ya. Direkt kucağıma attı. Vur lan beni. Vur.
Gözükmüyor ya alışkanlık. Bakıyor mu bana buradan? Ben buna bir hop.
Vur. Heh. Bak şimdi. Helal. Oyna abi, oyna oyna oyna. Tek zaten, tek oyna.
Canım az şu an. Bakıyor oradan da ben onun kafasını iyi oynamam.
Gel abi, gel gel gel.
Headshot.
Bak şimdi bombayı patlatacağım, bekle.
Varsın abi.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Abi aldı ya, aldı ya. Hadi abi. Bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Çık, kal orada, kal orada, kal orada. Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada. Aldı, tamam. Çıkartmayacağız, çıkartmayacağız. Bomba çektim.
Ben çektim ya.
Gel abi, teke tek. Aldım bir tanesini.
Diğeri de çatıda, balkonda.
Tamam tamam, oynayacak oynayacak. Tamam, tertemiz.
Ne yapıyor lan?
Ne oluyor? Ne <laughs> yapıyor abi? Aa dur, onu görmedim. Tamam, kalktım kalktım kalktım. Çıkartmayacağız abi. Oynamıyorlar bana.
Yanıyor. Yanıyorum. Patladım. Patladım. Aa, oğlum ne kadar darladılar ya.
Tamam tamam, çok iyi çok iyi.
O da şurada abi, onu vurursun o kolay.
Ah be, kaçamadım ya.
Güzel. Güzel. Güzel hadi. Adam atlıyor. O da atladı.
Counter oynuyorum. Buggy oynuyorum. Vurdum mouse'la biraz.
Abi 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 abi.
Oynarsın. Bak Gazi kolay abi.
İkisi birlikte oynuyorlar. İkisi birlikte oynuyorlar.
Int int.
Konuşmuşlar bak. bir, iki, üç. Aynı anda çıkacağız, tamam mı? bir. Bekle. bir, iki, üç. Güzel.
Kaldıracak onu.
Bir sağ, sen sağa bak, ben sola bakıyorum. Çıkanı vur.
Tamam. Bomba çektim.
Abi aldı beni ya. Aldı aldı. Helal olsun. Nereye gitti o?
Burada burada aşağıda.
Güzel.
Ha. Şuraya geçmem lazım.
Ah vuramadım ya.
Arkanda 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 arkanda. Göstermeden abi.
Aa çok yanlış yere attım. Bak şimdi, bak şimdi izle. Abi. <laughs> Aa çok korktum. Abi yattı ya. Abi ya. Hadi hadi hadi. Çıksınlar hadi.
Aa. Aldım mı ikisini?
Abi alırsın alırsın alırsın. No.
Geldim geldim geldim.
Bu işte.
Geldim geldim geldim. Ah vuram. Abi ya.
Yanlışlıkla Naim'i bitirdim ya. Doğamadım ben.
Ah be abi nasıl vurdu beni ya.
Naim oynuyor da ya. Yani kill var mı lan acaba? Göster oğlum Efecan. Göster babacığına.
Güzel mis.